Ne oluyor?
Sensin şampiyon. Ne Beşiktaş ne Cimbom ne de Trabzon, her zaman her yerde, bütün bu alemde en büyüksün Fenerbahçe. Her zaman her yerde, bütün bu alemde en büyüksün Fenerbahçe. Sarı Kanarya sensin şampiyon. Ne Beşiktaş ne Cimbom ne de Trabzon, her zaman her yerde, bütün bu alemde en büyüksün Fenerbahçe. Her zaman her yerde, bütün bu alemde en büyüksün Fenerbahçe. Sarı Kanarya sensin şampiyon. Ne Beşiktaş ne Cimbom ne de Trabzon, her zaman her yerde, bütün bu alemde en büyüksün Fenerbahçe. Her zaman her yerde, bütün bu alemde en büyüksün Fenerbahçe. Sarı Kanarya.